Herkese merhabalar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sizlere tek bir arsanın içerisine yapılmış olan 2 adet villamızdan son kalan villayı tanıtmaya geldim. Hatta şöyle söyleyeyim, kaparosu alınmıştı. Nakit getirme sıkıntısından dolayı bir problem yaşadılar. Bugün iptal oldu. Bakın şu anda videoyu çekiyoruz. Daha yarım saat önce iptalinin olduğu haberi geldi ve hemen gelip tanıtmak istedik sizlere. Şimdi arkadaşlar burası hemen cadde. Caddeye sadece 50 metrelik bir mesafedeyiz. Evlerimiz burada. Ön cephesi satıldı. Arka cephesi kaldı. Arka cephenin de şöyle bir avantajı var. Full deniz manzaralı. Şimdi hepsini tek tek izleteceğiz. Şöyle hemen hızlı bir şekilde evimize doğru ilerleyelim. Ön tarafımızdaki yollarımız tamamen kilit parke taşlarıyla yapılmış. Bakın gördüğünüz gibi. Bir girişimiz orada var. Burası ön cephenin girişi. Diğer girişimiz bu tarafta. Yani şu anda sizlere tanıtacak olduğum evin girişi burası arkadaşlar. 7 milyon 750 bin TL satış rakamı var. Evet Meteciğim, birazcık hızlı gelelim. Çünkü ben çok konuşamıyorum. Biraz hastayım. Çok fazla konuşmadan evi hızlı bir şekilde tanıtacağız. Burası bizim giriş kapımız arkadaşlar. Tamamen bize ait. Bakın buradan girdiğimiz takdirde yerlerde 60'a 120 seramikler ve bahçe duvarlarıyla aramızdaki kalan yerde de böyle komple bir yeşillendirme yapmışlar. Bahçe duvarlarımız yüksek. Şimdi arka cephede olmamızın deniz manzarası avantajı var. 7 milyon 750'den pazarlığımız da bulunuyor. Şurada ufak bir bahçe alanı var. Bu bence çok gereksiz. Kesinlikle bunun iptal olması gerekiyor. Yani güzel bir peyzaj bahçe için. Belki kendilerinden de yardım isteriz. Bahçeyi böyle güzel bir düzenleyip o şekilde teslim edilebilir sizlere arkadaşlar. Salon, mutfak kullanım alanı ve bahçe terası. Bakın burası çok önemli. Direkt şöyle terasa doğru gelelim. Burayı tanıtalım. Ondan sonra salona doğru geçişimizi yapalım. Arkadaşlar evin dediğim gibi en güzel tarafı burası. Bakın salondan çıkış yapıyoruz. Şöyle şu tarafa doğru geç istersen Mete. Oradan bir gösterelim. Şöyle karşı tarafımız tamamen deniz manzarasına hakimiz ama bunu bir üst kattan ve en üst terastan görebiliyoruz. Şimdi ön tarafımızda da arsalar var bu arada. Onu da söyleyelim sizlere. Yani ileride bir gün bir şey yapılırsa buralarda dolacak. Şimdi komple açıklık diye şu anda görüyoruz ama ileride bir gün yapılabilir. Ön taraftaki teras alanı çok iyi. Ortalama 15 metrekarelik, belki daha da fazla harika bir teras alanı var. Salondan dışarıya çıkış yapabildiğimiz. Bakın salon kullanım alanı şurası. Yerlerimiz tamamen seramik. Televizyon ünitesi için burada bir alanımız var. İstediğiniz gibi tasarım yapabilirsiniz. Doğalgaz tesisatı evde döşenmiş durumda. Burada arkadaşlar mutfağımız var. Bakın çelik kapıdan Girdik. Hemen sağ tarafımızda kapının arkasında kalan yerde L şeklinde gelen bir mutfağımız var. Şuraya belki bir ada mutfak ya da şuradan bir bölme yapılabilir. Şurada merdiven altına gelen bir lavabomuz var. Hemen hızlı bir şekilde buraya bir bakalım. Küçük acil ihtiyaçlar için değerlendirebileceğiniz bir lavabo alanımız bulunuyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi kullanım alanı çok güzel. Bakın ortalama 45 metrekarelik gerçekten çok güzel bir kullanım alanı var. Şurada istediğiniz gibi bir mobilya tasarımı yapabilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi üst kata çıkacağız. İki tane oda tanıtacağım. En üst katta da bir tane odayla bir tane banyo gezeceğiz ve bir de terasımız olacak. Öncelikle burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var arkadaşlar. Şimdi burası duş alanı. Penceremiz var. Temiz hava içeriye geliyor. Tavana baktığımız zaman delikli bir asma tavanlarımız var. Gördüğünüz gibi yani bu da işte içerideki nemi, rutubeti ya da duvarın sararmasını engelliyor. Visan markanın gömme rezervuarı. Burada da aynalı, dolaplı güzel bir Hilton lavabo takımı var arkadaşlar. Şimdi iki tane oda var. Bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz küçük bir balkonumuz var. Diğer oda ana yatak odası olarak bence kullanabileceğiniz bir oda olursa daha iyi olabilir. Odaların metrekaresi gayet güzel. İçeriye girdiğimiz zaman laminat parkeleri görüyoruz. Bakın burada da bir balkonumuz var. Burayı da bir gösterelim. Karşıdan deniz manzaramız var. Şu an tam güneş karşıda olduğu için belki hani kameradan yansıyor olabilir. Çok net bir şekilde görmüyor olabiliriz. Ama mesela şu an 1,5 saat sonra gelsek çok güzel bir deniz manzarasının olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. İkinci odamız burada. Ana yatak odası olarak düzenleyeceğiniz oda burası. Şöyle bir içeri gelelim Mete, istersen şuradan bir köşeden şöyle bir gösterelim. Şöyle bir dönelim. Şimdi burası bizim televizyon koyabileceğimiz yer. Burası karşı tarafı arkadaşlar yatak başlığımızın geleceği yer. Burası da bizim dolabımızın, yani giysi dolabımızın geleceği yer olduğunu da söyleyelim. Ortalamada 17 metrekare civarında da bir kullanım alanımız var arkadaşlar bu odamızda. Ana yatak odası olarak, bakın ana yatak odası olarak burayı değerlendiriyorsunuz. Buradan da dümdüz baktığımız zaman yine çok güzel bir deniz manzaramızın olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Son katımız 2,5 katlı <coughs> triplex villa olarak bunları isimlendiriyoruz.
Ortalamada bir 15 metrekare civarında son olarak burada bir çatı katımız var arkadaşlar. Buradaki odamızın da tavan yüksekliği gayet güzel. Buradan terasa çıkışımız var. Ama en önemlisi ortak alandan da terasa çıkışımız var. O yüzden şuradan çıkacağız ki kafalar karışmasın. Şimdi burada bir ortak kullanım banyo, lavabo alanımız var. Buraya da bir bakalım. Oraya baktıktan sonra en son terasımızı da gezdikten sonra videomuzu sonlandıracağız. Burayla beraber toplamda 2 tane banyomuz, 3 tane WC'miz olmuş oluyor. Yan tarafta bir İngiliz restorantımız var. Ana caddeye çok yakınız dediğim gibi. Buradan şahane bir deniz manzarası var. Dediğim gibi 1,5 saat sonra harika bir gün batımı keyfi sürülecek. Görmüş olduğumuz deniz arkadaşlar Mavişehir ve Sağtur plajını gören bir deniz. Karşı tarafa baktığımız zaman ileride zeytinliklerimiz, tarlalarımızın olduğunu görebiliyoruz. Burada arkadaşlar nasıl diyeyim size, site içerisinde, bakın site içerisindeki yerlerde bile fiyatlar ortalama 8 milyon TL ve üstü iken burada tek bir arsa içerisinde bağımsız girişleri olan, kendisine ait bahçesi, kullanım alanı bulunan villanın arka cepheli full deniz manzaralı olan villasına sahip olabilirsiniz. Bakın kaporası alınmıştı, iptal oldu. Henüz yarım saat önce iptal oldu. Hemen gelip çekmek istedik. İnşallah bu tarz villa isteyenlerin karşısına çıkar ki değerlendirirsiniz. 7 milyon 750 bin TL satış rakamı var arkadaşlar. Bu rakam üzerinden dediğimiz gibi yine bir pazarlığımız bulunmaktadır. Yapmanız gereken tek şey alt tarafta bırakmış olduğum numaralardan bizlere ulaşmak. İstediğiniz soruyu da sorabilirsiniz. Detaylı bilgiyi de bizlerden alabilirsiniz. Evi yerinde görmek için de bizleri aramayı unutmazsanız çok memnun oluruz. Son olarak da kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi, videoların altlarına da istediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Yorum yaptıkça, eleştiri aldıkça daha da büyüyoruz, daha da kaliteli bir hale getiriyoruz ve sizler için de her gün yeni yerler bulmaya devam ediyoruz. Şimdiden alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.